Evet arkadaşlar. Gece gece video çekiyorum bak. Bak bunların hepsi sizin için ha. Oğlum. De saat sekiz on işte dediğim de gece değil. Ar arkadaşlar. Arkadaşlar bakın gitar aldım. Bir bir short videosu YouTube'a yüklemişimdir. Görmüşsünüzdür. Görmüşsünüzdür. Bakın şöyle. Bir dakika arkadaşlar. Ben bir çalmayı bir deneyeceğim. Arkadaşlar ben alış alışacağım artık. Şöyle bir denemek için aldım işte. Okul, bir dakika şuradan konuda. Okulumuzda işte e, şey kursu var arkadaşlar. Yok kurs değil de işte müzik dersi var. Müzik dersinde ben gitarı seçtim arkadaşlar. O yüzden bunu getirdim. Şimdi şöyle çalalım arkadaşlar. Ben ne çalsam ki? Şu şöyle bir şey çalayım. Şöyle bir şey duymuştum. Devamını bilmiyorum, bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle bir çalacağım. Bir dakika. Şöyle arkadaşlar. Böyle arkadaşlar işte. Evet, Toros diyorlar bir şarkı var. Onu çaldım. Bak işte şöyle bir gitar. Ar ar arkadaşlar işte şöyle bir gitar. Ee, yani işte güzel. Güzel. Bak bakın buraya vurduğumuzda çok güzel ses çıkıyor. Değil mi? Çok güzel. Bu arka, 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 arkası burası, burası altın, bu ne? Ama bunu boyamışlar arkadaşlar. Şöyle işte. Durun arkadaşlar, kılıfını da getireceğim. Bekleyin ha, sakın gitmeyin. Arkadaşlar kılıfını bulamadım. Bir benim için on beş dakika on dakika falan oldu bulmak için. Sizin için bir saniye. Bakın işte şöyle kılıfına koyayım. Burada burada reklam yok. Reklam yok. Reklam değildir. İşte arkadaşlar şöyle bir şey. Arkadaşlar şöyle işte. İşte şöyle koydum. Ben bunu şimdi bırakıp geliyorum. Bak oğlum sakın gitmeyin ha. Evet arkadaşlar gitarı koydum. Kanala <laughs> abone olmayı ve like, like unutmayın. Görüşürüz.